A kitapçığında otuz yedinci sorudayız arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde D bir ve D iki doğrularıyla ilgili iki tane bilgi vermiş. Buna göre D bir doğrusu, D iki doğrusu ve eksenlerle sınırlanan bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Evet, birinci bilgiye geçelim. D bir doğrusunun y eşittir x doğrusuna göre simetriği y eksenine paraleldir. Bu ne demek? Şimdi bakınız, çizim yaparak göstereyim. Eksenlerimiz şöyle. Y eşittir x doğrusu da şöyle tam ortadan geçiyor. Dolayısıyla biz bu doğrumuzun y eşittir x doğrusuna göre simetriğini aldığımızda oluşan grafik y eksenine paralelse x eksenine diktir. Temsili çiziyorum bu arada arkadaşlar. Yani burada bunu şunu görmenizi istiyorum. Y eksenine paralel bir doğru meydana geliyorsa x eksenine diktir. Bu simetrisi. O zaman orijinali nedir diye düşündüğümüzde orijinali de şöyle tırtıklayarak çizeceğim arkadaşlar. Orijinali y eksenine dik olan doğru demektir. Yani y eşittir x'e göre simetri alıp da sen y'ye paralel bir doğru buluyorsan o zaman orijinali y'ye diktir. E, y eksenine dik olan doğrularda denklem olarak baktığımız zaman x olmamalıdır. O zaman denkleme gidiyorum. X olmamalı diyerek a'nın sıfır olması gerektiğini söylüyorum. E, a sıfır olunca denklemimiz iki y artı dört eşittir sıfır, yani y eşittir eksi iki doğrusudur. Birinci doğrumuzu bu şekilde bulduk. Geliyorum ikinciye. D iki doğrusunun y eksenine göre simetriği x eksenine diktir. Yine bunu da temsili bir çizimle göstermeye çalışayım arkadaşlar. Yine eksenlerimi çiziyorum. Evet, y eksenine göre simetriği x'e dik. Yani şöyle düşünün. Bizim simetriğimiz şu olsun. X'e dik. Bu simetri. Y eksenine göre simetrisi x'e dik diyor. O zaman orijinali nerededir? Diğer tarafta ama yine x'e dik. Tırtıklayarak çiziyorum yine. Bunun temsili bir çizim olduğunu unutmayın lütfen. Burada önemli olan şu. Orijinal olan denklemimizde x eksenine dik olan bir doğru olmalı. E, x eksenine diksek bu defa denklemde y olmamalı. Geliyorum denkleme. Y'nin katsayısını sıfır yapıyorum. Yani b'nin eksi bir olduğunu söylüyorum. Evet, b yerine eksi bir yazarsak arkadaşlar eksi üç x b eksi bir iken artı üç o da eşittir sıfıra. Buradan da x eşittir bir doğrusuna ulaşmak mümkündür. Sonuç, iki doğrumuzu da artık bulduk. Bunun eksenlerle arasında kalan bölgenin alanı isteniyor. Şöyle x ve y şeklinde çizdim. Kırmızı kalemle göstereceğim. X eşittir bir doğrusu şu olsun. Y eşittir eksi iki doğrusu da şöyle bir şeydir.
Şurası dik. Şurası x eşittir birden dolayı bir. Şurası y eşittir eksi ikiden dolayı eksi iki. Şurası zaten orijinden dolayı dik. Dolayısıyla eksenlerle arada kalan bölge dikdörtgensel bir bölgedir. Dik kenarlardan birisi bir, diğeri iki. Çarptığımız zaman da alanın iki olduğunu söylemek mümkün. Cevabımız Adana seçeneğinde gösterilmiştir sevgili arkadaşlar.